Sevgili izleyiciler, kalça ve diz protez cerrahisi konusunda merak edilenleri bugün bize Ankara'dan gelen bir uzman hekim anlatacak. Medicana International Ankara Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji bölümünden Profesör Doktor İlker Çetin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sevgili izleyiciler, sizler de gerek bu konuyla ilgili olarak gerekse de programda ele almamızı istediğiniz tüm konular hakkında bize Facebook, Twitter adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Arzu ederseniz sağlığım için her şey @atvavrupa.tv adresinden gene ulaşma imkanınız bulunuyor. Telefon numaramız ise 0533 096 72 73. Şimdi halk arasındaki adıyla kireçlenme ama tıptaki adıyla dejeneratif osteoartrit.
Evet.
Nasıl bir hastalıktır? Özellikle kalça ve diz bölgesini nasıl etkiler ve ne tür yakınmalara yol açar?
Şimdi dejeneratif osteoartrit vücutta kıkırdak olan her eklemde görülebilir.
Hı hı.
Her eklemde görülebilirse de tabii ki bugünkü benim kendi konum, yani ben diz ve kalça ameliyatı yaptığım için diz ve kalçada da en sık görüldüğünü belirtmek istiyorum. Demek ki kıkırdak olan her eklemde görülür dediğime göre bu başlangıçta bir kıkırdak hastalığıdır esasında. Yani kıkırdak yapısı da dejenerasyon olur ve kıkırdak yavaş yavaş aşınmaya başlar ve sonunda aşınmış olan kıkırdaklar ortadan kalkınca kemik kemiğe çarpar. Kemik kemiğe çarpınca o zaman kaybolan kıkırdağın yerine kemikler birbirine çarptığı anda kemik buna bir reaksiyon verir ve bu ağrılı, deforme bir eklem meydana gelmeye başlar. Bunun sonucu şöyle bir kısır döngüye girer. Eklem sertliği vardır. Yani hasta istirahattan sonra sabahleyin kalktığı zaman o eklemini hareket ettirmekte zorluk çeker. Ve bu eklemin açılması için yarım saat kadar bir süreye ihtiyaç vardır. Yarım saat sonra eklem rahat hareket etmeye başlar, hasta rahat eder ve hareket ettiği zaman da bu sefer yeniden ağrı başlar. Ağrı başlayınca tekrar oturur, ayağa kalktığı zaman tekrar sertleşmiş bir eklemle ayağa kalkar. Yani bu bir eskiden fasit daire diyorduk, şimdi yani kısır döngüye girer.
Hı hı.
Demek ki ağrı ve eklem sertliği birbirini takip eder ve bu hastayı son derece yeteneksiz hale getirir. Sosyal hayatını etkiler ve devamlı ilaç almaya başlar, ilaca bağımlı hale getirir ağrılı ve sıkıntılı bir duruma sokar.
Peki kalça ve diz eklemlerinde kireçlenme olan bir kişiye ne tür tedavi seçenekleri gündeme geliyor?
Evet.
Bugünkü programımızın konusu da protezler olduğu için protez hangi aşamadaki hastalara öneriliyor?
Evet. Şimdi her hastalıkta olduğu gibi başlangıçta bu hastalığın tedavisi de cerrahi değildir tabii ki. Konservatif tedavidir. Konservatif tedavide bir takım önlemler söyleriz. Fakat şurası unutulmaması lazım. Şimdi bahsedeceğim biraz sonra konservatif tedavilerden kısaca. Unutulmaması lazım ki dejeneratif olaylar bir kere başladığı zaman geriye dönüşü yoktur. Yani dejeneratif olayı geriye çeviremezsiniz. Geriye çeviremediğinize göre bu sonunda protez yapılmaya gidecektir. Ama proteze gelinceye kadar kesin bir süre söyleyemem ama birkaç sene başka türlü tedaviler, mesela fizik tedaviye gider, kilo verir, elinde baston taşır, bir takım non-steroid anti-enflamatuar dediğimiz ilaç grubunu kullanabilir. İntraartiküler eklem içi enjeksiyonlardan yararlanabilir ve en sonunda protez için bize müracaat eder.
Peki şimdi kalça ve diz protezi bir dejeneratif osteoartritte, yani halk arasındaki adıyla kireçlenmede uygulanıyor.
Evet. Evet. Kireçleme.
Peki kalça ve diz protezlerini başka hangi hastalıkların tedavisinde kullanıyorsunuz?
Şimdi kalça ve diz protezlerini şöyle söyleyeyim. Dejeneratif osteoartritte kullanıyoruz. Fakat bazı hastalıkların bugün bile sebebini bilmiyoruz. Neden olduğunu bilmiyoruz ve bunlara biz primer dejeneratif osteoartritler diyoruz. Sebebi belli olmayanlardır. Her ne kadar sebebi belli değilse de predispozan, yani bunu körükleyen şeyler vardır, sebepler vardır. Bunların başında obezite gelir. Obeslerde normal popülasyona göre 2-4 kat daha fazla olduğu gösterilmiştir. Bunun yanında genetik bazı faktörler vardır. Mesela Heberden nodülleri cinsiyete göre hanımlarda %30 görüldüğü halde erkeklerde %3 görülmektedir. Demek ki cinsiyet, genetik faktörler ve sebebini bilmediğimiz bir grup var. Ama esas sebebini bildiğimiz grup ki bunlara sekonder dejeneratif osteoartrit diyoruz. Bunlar mesela travma sonrası düşmüş, eklem içi kırık olmuş. Zaman içerisinde bu eklem içi kırık eklemi bozar. Ve bu ekleme artık yapacağınız herhangi bir tedavi fayda vermez. Onun için buna protez uygulayabilirsiniz. Bunun haricinde mesela enfeksiyon, iltihap geçirmiş olabilir. O eklem bozulur, kıkırdağı bozulur, ona uygularsınız.
Mesela romatizmal hastalıklarda yine eklem bozulur. Eklem bozulduğu için bunlara protez uygulamak gerekebilir. Mesela kalça çıkığı, tam kalça çıkığı değildir, yarım kalça çıkığıdır. Veyahut da işte epifiz kayması, avasküler nekroz dediğimiz beslenme bozuklukları gibi bu gruplara hepsi kıkırdağı ve eklemi bozan durumlarda, dejeneratif osteoartritin yanında bu gibi durumlarda da protez uygulamak gerekir.
Kalça ve diz protezi dediğimizde protezi tipleri var mıdır, çeşitleri var mıdır? Bilgi verir misiniz bize?
Şimdi her şeyin çeşidi olduğu gibi protezlerin de tabii ki çok değişik tipleri vardır. Bu tipler hem malzeme bakımından değişiklik gösterir hem de dizayn bakımından değişiklik gösterir. Onun için hem dizayn hem de malzeme bakımından farklılık gösteren bir sürü problemler vardır ve protezler vardır. Bunu yani hekim yıllar içinde kullanıp iyi sonuç aldığı protez ve dizayna göre devam eder bunu kullanmaya. Bence en önemli olay iyi sonuç aldığını kullanmaktır. Yeni çıkan her şeye dokunmamak lazım.
Şimdi farz edelim ki bir hasta size geldi ve hastaya önce dizi sormak istiyorum. Dizinde protez değiştirilmesi gerekiyor.
Evet.
Protezi genelde tamamını mı değiştirirsiniz dizdeki eklemin, yoksa kısmi olarak değiştirdiğiniz vakalarda var mıdır? Bunda hastanın genç ya da yaşlı olması gibi faktörlerin protez tedavisinde bir yeri bulunmakta mıdır?
Şimdi şöyle anlatayım. Diz protezi geldi. Şunu belirtmek istiyorum ki dizde bakın 3 kompartman vardır.
Evet.
Medial kompartman, yani lateral kompartman ve bir de burada diz kapağı var. Patella femoral dediğimiz diz kapağı. 1, 2, 3 kompartman var. Hastalık ya bir kompartmandadır, ya iki kompartmandadır veya üçünde birindedir. Biz nerede hastalık varsa ona göre değiştirme yönüne gidiyoruz. Tek bir tarafta hastalık varsa o zaman böyle bir protez yapmıyoruz. O zaman yaptığımız protez bakın ne kadar şöyle bir küçük bir protez yapıyoruz.
Hı hı.
Bu ya iç kompartmana ya da dış kompartmana uygulanabilen bir protezdir. Görüyorsunuz böyle hareket eder bu.
Dizdeki diğer eklemleri kalıyor hastanın.
Diğer bölümleri kalıyor. Sağlam tarafa dokunmuyoruz. Ama 3 kompartmanlıysa veya 2 kompartmanlıysa ona göre ne kadar harabiyet varsa o harabiyet düzeltecek kadar protez yapıyoruz. Yoksa herkese aynı protezi yapmıyoruz.
Hı hı. Peki, şimdi hastanın genç ya da yaşlı olmasına göre protez cerrahisine yaklaşım değişir mi?
Şöyle söyleyeyim. Tabii ki değişir. Fakat Genellikle biz prensip olarak protezlerin belli bir ömrü olduğuna göre ve istiyoruz ki protez takılan hasta bir kere takılsın o protez ve onunla beraber yaşasın ve yaşamını bitirsin. O protezle beraber bitirsin. İkinci bir ameliyata gerek kalmasın. Onun için tercih ettiğimiz yaşlı hastalardır ama bu bir kural değildir. Genç yaşta da ihtiyaç varsa genç yaşta da yaparız. Ve yaptığımız bu protez dediğim gibi bozukluğa göredir. Nerede hasar varsa onu düzeltici yönde düşürürüz.
Şimdi
Gençleri çok tercih etmemeye özen gösteriyoruz.
biraz önce protezin ömründen bahsettiniz.
Evet, ömründe.
Protezin ne kadarlık bir ömrü vardır?
Mesela kalça protezinden bahsedecek olursam.
Hı hı.
İlk defa kalça protezleri yoğun olarak bugünkü modern anlamda 1960'lı yıllarda kullanılmaya başladı. Demek ki 60'lı yıllarda kullanıldığı zaman protez şurada gördüğünüz gibi şu gördüğünüz polietilen metal
Hı hı.
şöyle uygulanıyordu. Polietilen metal. Ve bunu yıllarca bu uygulama devam etti ve biz bugün 1960'tan bugüne kadar geçen süre içerisinde bunların kaç yıl dayandığını biliyoruz. Bunların ortalama ömrü 15 yıldır. 15 yıldan daha fazla dayanmaz. Peki bu 15 yıl neye göre? Ne kadar hasta gençse o kadar az dayanır. Ne kadar yaşlıysa o kadar çok dayanır.
Hı hı.
Yani kullanmaya bağlıdır. Hasta yaşlı oldukça daha az kullanır. Onun için daha çok dayanır. Hasta ne kadar gençse onu gezer, dolaşır, çok hareket eder ve çabuk şey yapar.
Hı hı.
Bu 15 yılın yeterli olmadığı görüldüğü için metal metal protezlere geçildi. Yani polietilen aradan çekildi, metalin karşısına metal kondu. Metal metal konunca bunun aşınma sorunu yok. Aşınma olmadığına göre çok uzun dayanacağı düşünüldü. Fakat metalin içinde de kobalt ve krom partikülleri var. Bu partiküller vücut için biraz toksik, yani zehirli maddeler. O bakımdan hele doğum yapma yaşında olan hanımlar için bunlar takıldığı zaman hamile kalırsa çocuğa bile geçebiliyor.
Hı hı.
Çocuk doğuyor, karaciğerinde kobalt ve krom partikülleri doğuyor. Onun için bir takım mahsurları çıktı ve bugün artık kullanılan protez uzun ömürlü gerekiyorsa, genç hastaysa ve uzun ömürlü kullanmamız ve uzun ömürlü bir protez kullanmak istiyorsak seramik kullanıyoruz. Seramikler de yeni değil. 1970'te Fransa'da ilk defa Bhutan tarafından, daha sonra işte Almanya'da Mittelmeier, sonra Zedel şu kullandılar. Fakat o zaman birinci jenerasyon çok dayanıklı yine olmasına rağmen kırılma riski ortaya çıktı. Derken bunun ikinci, üçüncü, dördüncü jenerasyonu Ortaya çıktı ve bugün için kompozit seramik dediğimiz çok sağlam, kırılmaya karşı dayanıklı seramikler var ve bunların kaç yıl dayanacağını bugün bilen yok. Çünkü bunu da 50 sene sonra, 60 sene sonra diyecekler ki bu protezler şu kadar dayanıyor. Ama bütün laboratuvar testleri bize gösterdi ki bunlar 30 yıl veya daha üstünde dayanacak. O zaman yaşam beklentisi 30 yıl civarında olan insanlara rahatlıkla uygulanabilir bu protezler.
Şimdi farz edelim bir kişinin kalçasının iki tarafında ya da dizinin iki tarafında bir protez ameliyatı gerekiyor.
Evet. Gerekiyor.
Böyle vakalarda yaklaşımımız nasıl oluyor? İki dizi ya da kalçanın iki bölgesine aynı anda ameliyat etmek mümkün mü? Hangi vakalarda mümkün, hangilerinde değil?
Peki. Şimdi iki taraflı ameliyat diz ve kalçada bizim tercihimiz değil. Tercihimiz değil. Çünkü bir tanesi hasta için yeterli bir travma. Siz iki tane birden yapıyorsunuz, iki travma oluyor. Komplikasyonları falan, şimdi bir dizin komplikasyonu birse iki dizin komplikasyonu iki değil, 1,5 civarında. Yani iki katı komplikasyon yok iki tarafta ama yine de biz Ankara'da oturuyor. Mesela ben Ankara'da çalışıyorum. Ankara'da yakın bir yerde oturuyor. Mecbur değiliz iki taraflı yapmaya. Ama yurt dışından gelenler oluyor. Yurt dışından gelenler özellikle ben gidip gelemem, gidip gelemem diyor. Onlara da iyi bir kontrolden sonra kalp çok önemli. Böbrekler önemli. Karaciğer, yani iç organları iki ameliyatın travmasını kaldıracak güçteyse bir kere gelmişken iki taraflı yapıyoruz. Bir de bir takım hastalar var. Kendilerini tanıyorlar gibi. Ben bir tarafı yaptırırsam ondan sonra bir tarafı bir daha gelemem. Bir kere cesaretimi topladım geldim diyor.
Doğru.
O zaman da tabii onun iyi bir check-up'tan geçirip iki taraflı yapabilirsek bunu kaldırırım diye baktıktan sonra yapabiliyoruz. Çünkü iki türlü senaryo oluyor bir tarafı yaptıktan sonra. İki türlü hasta kendisini tanımıyor. Diyor ki ameliyattan sonra diyor ki ya ben çok iyi oldum.
Hı hı.
İyi senaryoyu söylüyorum. İyi şey. Bir an önce gidelim doktora da bu tarafı da yapsın diyor. O çok iyi. Bir tanesi de var ki kötü senaryo. Ben bir tanesini yaptım çok iyi oldum. Arada bir ilaç içip bu tarafı idare ediyorum diyor. Aslında idare edemiyor ama gelmekten de korkuyor. Bunlar işte bilsek daha önceden bunları iki taraflı yapmak lazım ki kurtulsun diye. Şimdi bir tarafı yaptığımız vakalarda ikinci tarafı yapmak için bir tarafın iyice iyileşmesini bekliyoruz. Ve bir takım kimyasal olaylar vücutta yatışsın, düzelsin diye bekliyoruz. O da ortalama 3 ay kadar bekliyoruz. İkinci tarafı 3 ay sonra yapıyoruz. Onu eğer soruyor.
Anca 3 ay sonra.
3 aydan önce yapmıyoruz.
Peki diyelim ameliyat oldu. Tek ya da çift taraflı hasta.
Evet.
Böyle bir hasta ne zaman ayağa kalkabilir? Çünkü insanları en çok ürküten şey başkalarına muhtaç olmak.
Evet. Tabii. Tabii.
Koltuk değneği kullanmasına <clears throat> gerek var mıdır? Ne zaman yürüyebilir, araba kullanabilir?
Çok iyi. Şimdi Ameliyat olan hasta ister tek taraflı yapılsın, ister iki taraflı yapılsın. İster parsiyel olsun, ister total olsun. Ne yaparsa, hangi protezi yaparsak yapalım, <clears throat> bu hastalar aynı gün içinde yürüyebilir. Aynı gün. Aynı gün derken ameliyattan bir günü 24 saat olarak düşünürseniz, diyelim ki ameliyat yaptık, öğlen bitti ameliyat. Sabahleyin gelince bunu yürütüyoruz. O halde öğlen olursa 24 saat bitmiş olacak. Demek ki 20 saat sonra, 21 saat sonra yürütüyoruz. O aynı gün olarak kabul ediyoruz. Aynı gün içinde yürütüyoruz hastaları. Yalnız bu yürüme harika bir yürüyüş değil. Tuvalete gidebiliyor oda içinde. Tuvalete gidiyor, geliyor. Çok iyiyse bazen de koridora çıkıp koridorda şöyle ne bileyim bir 5-10 metre yürüyüp tekrar yatağına yatıyor. Bu birinci gün içinde. İkinci gün daha fazla, üçüncü gün daha fazla. Gittikçe yürüme şeyini, mesafesini artırıyor. Yürürken kullandıkları walker veyahut da koltuk değneği kullanıyorlar. Araba kullanmak <laughs> için de yine şöyle söyleyeyim. Otomatik araba veya vitesli araba oluşuna göre sağ tarafı veya sol tarafı yapışımıza göre değişiyor.
Tabii.
Yani otomatik arabaysa sadece tek ayağını sağ tarafı kullanacaksa ve siz de sola protez yapmışsanız bir şey fark etmiyor. Bir hafta sonra da kullanabilir. Ama debriyaj kullanıyorsa ve ona göre yani şey yapabilir. Demek ki ideal olarak yara iyileşmesi 3 hafta falan sürdüğüne göre 3-4 hafta sonra ne olursa olsun kullanabilir.
Peki ibadetlerini yerine getirme konusunda bir sıkıntı yaşıyor mu protez ameliyat olan hastalar?
Şimdi şöyle, tabii ibadet deyince geniş anlamda ben bunu alıyorum. Her dinden insana biz bunu uyguluyoruz. Dini ne olursa olsun uyguluyoruz.
Tabii.
Fakat bunlar yanında ibadetlerini yere çömelerek, yani namaz kılarak uygulamak isteyenlerin o pozisyona girmemelerini istiyoruz. Çünkü çok ekstrem bir pozisyon. Hem kalça için hem diz için oturduğu yerde ibadetini yapmasında hiçbir mahsur yok tabii ki.
Şimdi süremizin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Son 2,5 dakika içindeyiz. Ben dün sizi aradıktan sonra siz zahmet ettiniz. Bir de akşam daha sonradan gittiniz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Tekrardan muayenehaneden bu maketleri getirdiniz.
<laughs> Evet, evet.
Benim gönlüm razı olmadı. Bu da bir kalça maketi herhalde.
Yok. Evet, bu kalça.
Burada protezi nerelere koyuyorsunuz?
Ne?
Bir de en son onları gösterir misiniz rica etsem?
Şimdi tabii ki. Şimdi bu bir pelvis maketi. Bu pelviste bakın normalde şu femur başıyla böyle bir eklem yapıyor. Yani insan böyle yürüyor.
Hı hı. Yani şu tarafımızı kastediyorsunuz değil mi?
Yürüyüşü bu. Evet, bu sağ taraf. Tabii çok güzel, doğru.
Tam şu tarafı. Evet.
Sağ taraf.
Evet.
Şimdi bozukluk bunun üstünde aşağı yukarı 3 milimetre kadar bir kıkırdak vardır. Yuvanın içinde de bir 3 milimetre, 2-3 milimetre. Demek ki 5-6 milimetrelik bir kıkırdak bizim yürümemizi ve rahat hareket etmesini kalçanın sağlıyor. İşte dejeneratif olaylardan sonra bu kıkırdaklar gittikçe gittikçe sıfırlanıyor yani. Aşınıyor. Aşındıktan sonra bu hareketler hem ağrılı hem son derece Son derece kısıtlı oluyor.
Kısıtlayıcı oluyor. Evet.
O zaman mesela düşünün ki bir kırık ameliyatından sonra şöyle bir şey uyguluyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Buraya takılıyor. Tabii bu da
Kemik değil mi o da?
kemiğin içerisine, evet, buraya takılıyor.
Evet.
Ve böyle protezle yürüyor.
Peki hemen şunu soracağım.
Evet.
Artık programın sizle ilgili bölümünü kapatmadan önce protez takılan hastalar nelere dikkat etmeli? Şimdi vücutta bir metal de olabiliyor.
Evet.
Böyle bir durumda güvenlikten geçerken sinyal veriyor mu? Özellikle havaalanı ya da alışveriş merkezlerinin, ben alayım isterseniz dedektörlerinde ve nelere dikkat etmeleri gerekli?
Şimdi bu protez yapılan hastalar dedektörlerden geçince sinyal verir. Ve bu sinyal verdikleri için de biz bu ameliyattan sonra hastaların eline İngilizce ve Türkçe yazılmış belge veriyoruz.
Hı hı.
Geçerken gösteriyor onu ve böylece protez yapıldığını onu muayene eden doktor şahıs görevli bildiği için rahatlıkla geçiyor.
Hı hı.
Bu dikkat edeceği önemli bir şey daha. Bazı cerrahi müdahaleler yapılabilir bu. Mesela dişini çektirecek.
Hı hı.
Diş çektirecek veya bir yerinde bir apse var, onu boşalttıracak falan. Daima bir saat önce, bu gibi işlemlerden bir saat önce protez, çünkü enfeksiyonun oturması için uygun bir ortamdır. Bir saat önce geniş spektrumlu bir antibiyotik kullanmalı ve bu bir geniş spektrumlu antibiyotik bir saat geçtikten sonra dişini çektirme ve dişçiye gitmeli. Bu çok önemli. Çünkü bir önleyici tedbir olarak bunu özellikle belirtmek istiyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim efendim.
Sağlığım için her şeye katıldığınız için çok da değerli bilgiler verdiniz kalça ve diz protez cerrahisi konusunda.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Herşey devam ediyor.